Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir sizinle birlikte e, parka geldik. Görebiliyorsunuz inşallah. Babamla.
Evet, hem ben arkadaşlar.
Kapıda. Böyle. İsterseniz bir göstereyim. Tabi güneş olduğundan biraz göremeyebilirsiniz. Şöyle demir bir salıncak var. Burada küçükler için bir plastik var. Ee, bir şöyle şey kaydırak için merdiven biliyorsunuz tabi göstereyim. <laughs> Bir de kaydırak var. Bir de zıp zıplı park var. Yani zıp zıplı bir eğlence yeri. Ee, ama o biraz uzak olduğu için şimdilik gidemedik. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.